Haftanın son gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Değerli izleyicilerimiz, bugün de İzmir'in birbirinden önemli yerel gazetelerinin manşetlerini, önemli haber başlıklarını sizlere aktaracağız. Kentin nabzını tuttuğumuz Birinci Sayfa programı tüm hızıyla başlıyor. Efendim öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetindeyiz. Muhabirimiz Kemal Özkurt'un özel haberi bizleri karşılıyor. Baharat ve kuru kahveye zamlar kapıda. İzmir Kuru Kahveciler, Kuru Yemişçiler ve Baharatçılar Esnaf Odası Başkanı Gönen, yangınlar ve kuraklık nedeniyle ham madde sıkıntısının yaşandığını belirterek baharat ürünlerinde zam kaçınılmaz hale geldi diye konuştu. Efendim şimdi ikinci manşetimizi de sizlere aktarmak istiyorum. Hepimizi ilgilendiren bir konu. O yüzden rejiden arkadaşlarımız da sizlere şimdi aktardı. Sizler de görüyorsunuzdur. Türkiye dünyanın çöplüğü olmasın başlığı atılmış Aysel'in Uzun'un özel haberi. Avrupa'dan Türkiye'ye tonlarca atık gönderilmesini eleştiren çevre mühendisi Selma Akdoğan, ülkemizin atık ithalatı ile dünyanın çöplüğü haline getirilmesi kabul edilemez diye konuştu. Detaylar sayfa 10'da. Efendim şimdi günün ilk görüntüsü için sizleri Mardin'e götüreceğiz. Mardin İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün deneme bahçesinde hayvancılıkta et ve süt verimini arttırdığı tespit edilen kuraklığa dayanıklı, iklim değişikliği ve çölleşmeye karşı dirençli dört kanatlı tuz çalısı yetiştiriliyor. Ben de merak ettim tuz çalısını, izleyelim.
Mardin ilimizde yaklaşık olarak 1 milyon küçükbaş hayvanımız, 80 bin de büyükbaş hayvanımız var. 620 bin dekar bir mera alanımız var. Biz bu mera alanlarına bunları dikmek için şu anda çalışma başlattık. Şu anda biz damızlık bahçeleri kurduk. Bir 10 dekarlık bir damızlık bahçesi kurmuştuk. Bunlarla birlikte bir 10 dekarlık damızlık bahçesi daha kuracağız. <coughs> Başta bunlarda gelecek tohumlarla birlikte çoğaltmamız lazım. Çelikle de çoğaltmayı denedik. İnşallah onu da başarırız. Eğer yeteri materyal tohum bulabildiğimiz zaman şu gördüğünüz sahada 130 dekarlık bir alanda yılda 4-5 milyon fide üretme kapasitemiz var. Eğer bu 4-5 milyon fideyi üretirsek yılda bütün illerimize dağıtma imkanımız olur. Şu anda gördüğünüz bitkiler, arkamda gördüğünüz bitkiler normalde 5 aylık bir bitki. 5 aylık periyotlarda işte soğuk illerde ekildiği zaman 10 santim 15 santim boy atıyordu ama bizde şu anda gördüğünüz gibi 1 metre boyunu dağıttı. Çalı tipine geldi. Yani buradaki hem iklimsel şeyleri hem yetiştirme teknikleri çevre illerden daha iyi şu an. Ve buradan 2 yıl sonra çıkacak tohumlarla birlikte üretime geçeceğiz. Önce Mardin ve çevre illerimiz, sonra tüm Türkiye'ye inşallah yaymaya çalışacağız. Aslında bu kuracağımız damızlık bahçesine amacımız tohum üretip bu tohumlarla fideyi çoğaltıp çevre illere dağıtmak, meralara dağıtmak.
Yıldaki hedefiniz ne müdürüm?
Yıldaki hedefimiz yaklaşık olarak 4 milyonla 5 milyon arasında bir fide üretip dışarıya gönder. Bu top erozyona karşı da iyi bir bitki, toprağı koruma açısından da iyi bir bitki, yem olarak kullanılacak. Bu büyüdüğü zaman altta gölge oluşturacağı için yetişecek otlardan da hayvanlar faydalanacak.
Yeni Bakış gazetesindeyiz. Aracı bıraktık, sağlığa baktık. Arabasını ve evini sigortalatanların sayısı azalırken sağlıkta yaşanan sorunlar vatandaşın kendine yatırım yapmasına neden oldu. Sağlık sigortaları önceki yıllara göre artışa geçti. Yüksek enflasyon ve düşen alım gücü vatandaşın sigorta tercihlerini de değiştiriyor. Önceki yıllarda arabasını, evini sigortalatan vatandaş cebindeki para eriyince bundan vazgeçip kendini sigortalatıyor. İzmir Ticaret Odası Meclis Üyesi Ersoy Kocamanoğlu, araç kaskosunda adet bazında küçülme var fakat sağlık poliçelerine olan ilgide artış yaşanıyor. Çünkü devlet hastanelerinde randevu almak da zorlaştı. Ayrıca konforlu bir hizmet alma isteği de özellikle tamamlayıcı sağlık poliçelerine ilgiyi çok arttırdı dedi. Detaylar sayfa 5'te. Efendim Kocaeli'ndeyiz. Buz pateni milli takımı gelecek yıl düzenlenecek uluslararası organizasyonlarda başarı elde ederek kış olimpiyatlarına kota almayı hedefliyor.
Ülkemiz dünya arenasında short track branşında 2022 yılında Furkan Akar'ın olimpiyatlarda elde etmiş olduğu 6.lık ile bir yer aldı. Akabinde Furkan Akar 2023 yılında Avrupa Şampiyonası'nda 3. olarak ülkemize ilk tarihi madalyayı getirdi ve saygınlığımızı daha da artmasını sağladı. Bununla beraber Muhammed Bozdağ 2024 yılında Dünya Gençler Kış Olimpiyatlarında tarihi bir gümüş madalya alarak ülkemizin uluslararası arenadaki duyunurluğunu ve bilinirliğini arttırmış oldu. Ve bu sayede de ülkemizde genç sporculara örnek olarak sporun gelişmesine çok büyük katkıları oldu. Short track branşında şu an Erzurum ilinde 14, Kocaeli ilimizde de 9 olmak üzere 23 tane TOM sporcumuz bulunmaktadır. Ve bu sporcularımız Erzurum ve İzmit'teki buz pistlerimizde antrenmanlarına devam etmektedirler. Aynı zamanda short track branşında 5 tane olimpik kadroda sporcumuz bulunmakta. Bu sporcularımız da önümüzdeki hafta Çin'de ve Kore'de yapılacak olan Dünya Kupası 3 ve 4 yarışmalarında ülkemizi temsil edecekler. Short track branşımızın yanı sıra artistik buz pateninde ve buz dansında da olimpik kadroda sporcularımız bulunmaktadır. Bu sporcularımız da yoğun bir şekilde çalışmalarına devam etti. Şu an tüm hazırlıklarımız olimpiyatlara, artistik buz pateninde, tekler branşında ve buz dansında katılmak olacak. Bu kapsamda da çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Aynı şekilde short track branşımızda da 2025 yılında yapılacak olan Dünya Kupası 1, 2, 3 ve 4 yarışmalarında sporcularımızın alacakları puanlara göre olimpiyat kotalarımız belli olacak. Federasyon olarak hedefimiz short track branşında hem bireysel hem de takım olarak olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmek, artistik buz pateninde tekler branşında ve buz dansı branşında da ülkemizi olimpiyatlarda temsil etmek istiyoruz.
Yeni Gün gazetesindeyiz. Latmos'un yalnız savaşçısı Nurcan Etik'in özel haberi karşımızda. Latmos dağlarında maden şirketlerinin yarattığı ekolojik yıkıma karşı mücadelesini sürdüren Çavdar Köyü'nün eski muhtarı İhsan Garagöz yalnız bırakıldığını söylüyor. Köylülere sitem eden Garagöz, sanıyorlar ki hala bu ülke bizim ifadelerini kullandı. Latmos platformundan Doktor Varol Aydın ise umarız mahkeme heyetinin vereceği karar bölgenin doğal ve kültürel değerlerinin korunması yönünde olur dedi. Detaylar sayfa 8'de. Osmaniye'deyiz. Kadirli ilçesinde gönüllü berberler her salı ziyaret ettikleri köy okullarındaki öğrencilerin saçını ücretsiz kesiyor.
Farklı illerde bazı meslektaşlarımın yaptığı ufak tefek projelerden ben de esinlenerek Bir Tebessüme Değer adlı bir proje başlattım. Haftanın her salı günü gidiyoruz 50 tane öğrencimizi, 50-60 gibi rakamlar. Daha öncesinden bilgi alışverişi yaparak okul müdürleriyle istişarede bulunarak gidiyoruz ve orada ücretsiz tıraşlarımızı yapıyoruz. Hayırsever iş adamlarımız da biz de beraberinde işte kalemdir, kitaptır, defterdir gibi direkt ulaşımla alakalı olduğu için bazı hayırda bulunuyorlar. Onlar da çok güzel oluyor. Çocuklarımız çok mutlu oluyor. Ya komşusu tıraş ediyor bu çocukları ya da ebeveynleri elinden geldiği kadar tıraş yapıyorlar. Biraz izli oluyor, biraz kalıyor ama biz de bunları gidiyoruz ve yerinde yapıyoruz tıraşlarımızı. Meslektaşlarımız, yani beraber çalıştığımız gençler de keza çok mutlular bu durumdan. Mutluyuz, sevinçliyiz. Çocuklarımız da tebessüm oluyor. Biz de bu durumdan mutlu oluyoruz.
9 Eylül gazetesindeyiz. Türk aydınlarından yıllar sonra önemli çıkış. Kaygılıyız. Türkiye'de ülkenin gidişatına yönelik eleştirileri ve endişeleri olan sanatçılar, akademisyenler ve gazeteciler yayımladıkları bildiriyle toplumun tüm kesimlerini hukukun üstünlüğü ve özgürlükler için birlikte mücadeleye davet etti. Türkiye'de derinleşen ekonomik krizin halkın giderek yoksullaşmasına da dikkat çekilen bildiride doğal varlıkların yok edilmesine karşı ses yükseltildiğini belirten aydınlar, önemli kaynakların talan politikasıyla yok edildiğini söyledi. İstanbul Sözleşmesi'nden keyfi biçimde çıkıldığını, kadın cinayetlerinin durdurmadığını da belirten aydınlar, sanat ve ifade özgürlüğüne yönelik saldırıları hatırlattı. Sanatçıların linç kampanyalarına maruz kaldığı, kitapların toplatıldığı ve konserlerin yasaklandığı bir ortamda özgür üretim olamaz dedi. Efendim, bu bildiriyi yayınlayan isimlerden birkaçını da sizlere aktaralım. Ayşe Kulin, Barbaros Şansal, Halil Ergün, Buket Uzuner de bildiriye imza atan isimler arasında. Efendim, benim de memleketim olan Ağrı'ya götüreceğiz şimdi sizleri. Okullarda yapılan taramalarla yetenekleri keşfedilen öğrenciler, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ücretsiz kurslarında deneyimli antrenörlerden basketbol eğitimi alarak spora kazandırılıyor.
Buradaki görevimiz çocukları kötü alışkanlıklardan ve zararlı maddelerden korumak. Buradaki oyuncuların hepsi kendilerine göre çok yetenekli çocuklar. Her birini okul takımı seçmeleri için ya da kulüpsel anlamda yetiştirme amaçlı getiriyoruz. Özel seçme çocuklar bunlar. Çoğu 3 senelik, 4 senelik, bazıları 5 senelik öğrenciler. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Bunların daha iyi bir yerlere gelebilmesi için uğraşıyoruz elimizden geldiğince. Çocukları mümkün olduğunca ileri seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Anadolu Yıldızlar Ligi dediğimiz bir müsabakalarda kızlarda yarı final, erkeklerde çeyrek final. Büyük kızlarda KYK Yurt Müdürlüklerinde Türkiye üçüncülüğü başarılarını getirdik. Şu an 120 tane lisanslı sporcumuz var. Bunun 50 tanesi bayan, 70 tanesi erkek. Çoğu öğrencimiz üniversiteye kazandı. Çoğu öğrencilerimiz artık bizim gibi antrenör olmaya başladılar.
Ticaret gazetesindeyiz. Eğitim harcamaları 2023'te 1 trilyon TL'yi aştı. Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılı eğitim harcamaları istatistiklerini yayımladı. Buna göre eğitim harcamaları 2023 yılında 2022 yılına göre %92,5 artarak 1 trilyon 130 milyar 844 milyon TL oldu. Bir önceki yıla göre eğitim harcamalarının en fazla arttığı eğitim düzeyleri 2023 yılında %109 ile ilkokul ve %107,2 ile okul öncesi oldu. Efendim evet, birçok rakam sizlere aktardık. Benim de telaffuz ederken belki zorlandığım rakamlar oldu. Fakat tüm bu büyük büyük rakamların gölgesinde eğitimde yaşanan sorunları da unutmayalım. Birçok maliyetin, birçok yükün velilerin, eğitimcilerin ve öğrencilerin sırtında olduğunu da unutmayalım. İstanbul'dayız. Sürdürülebilir Akademisi Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sungur Bursa ile akademisyen mimar eşi Nihal Bursa, 25 yılda dünyanın dört bir yanından topladıkları kahve kültürünü yansıtan 5000'in üzerindeki tarihi parçayı ve araç gereçleri bir müzede sergilemeyi planlıyor. Bu görüntüyü okumadan önce bir gazetede de karşıma çıkmıştı haber ve merak etmiştim. Hep birlikte izleyelim bakalım hangi eşyaları toplamışlar, dinleyelim.
İşin içine girdikten sonra kahvenin sadece fincandan ibaret olmadığını görüyorsunuz. Kahve kültürüne ait başka pek çok nesne olduğunu görüyorsunuz ve bütün onlar da bizim aklımızı, gönlümüzü çelmeye başladı ve çeşitlendi koleksiyon ve büyüdü. Müze bu anlamda bizim bundan sonraki hayat projemiz. Yani geride bırakmak istediğimiz tek şey bunları biriktirmek, tek başına bir anlamı yok. Evet, yani çok heyecan verici bir külliyat oluşturuyorsunuz ama bunu aynı zamanda da paylaşmak istiyorsunuz başka insanlarla. Çünkü o kadar güzeller, o kadar değerliler ve o kadar çok şey anlatıyorlar ki bu bize büyük bir heyecan veriyor ve bunu da paylaşmak istiyoruz. Bir müzenin içerisini dolduracak sayıda ve çeşitlilikte ve derinlikte diyebilirim. Şeyimiz, malzememiz var. Bunu söylüyorum. Bu iddialı bir şey bunu söylemek ama bunu artık söyleyebiliyorum. Çünkü epeyce şey de gördük. Hem dünyada, müzelerde, koleksiyonlarda, bizim bütün bu nesneleri topladığımız pazarlarda, antikacılarda, mezatlarda, bir takım kişilerin koleksiyonlarında. Dolayısıyla ben artık bu konuda eksper değilim ama baktığım zaman bizim elimizdeki külliyatın bir müzeni dolduracak seviyede olduğunu görüyorum.
Ege Telgraf gazetesinin manşetindeyiz. Çarşı esnafı diken üstünde. İzmir'in ticari kalbi Kemeraltı Çarşısı yüksek kiralar nedeniyle adeta tekliyor. Çarşı esnafı ekonomik belirsizlikler ve fahiş kira zamları nedeniyle diken üstünde. Efendim, bu konuya ilişkin Tarihi Kemeraltı Esnaf Derneği Başkanı Semih Girgin bir görüş bildirdi. Dayanışma ve makul çözümlerle çarşıyı yeniden canlandırmanın mümkün olduğuna dikkatleri çekti. Yılbaşından sonra Başkan Tugay'ın altyapı problemlerine ilişkin düşüncelerini öğrenme talebinde bulunacağız. Kemeraltı'nın daha sağlıklı ve verimli bir şekilde işleyebilmesi için yapılacak yatırımlar İzmir halkını doğrudan etkileyecektir ifadelerini kullandı Sayın Girgin. Değerli izleyicilerimiz, şimdiki görüntümüz için Diyarbakır'a götüreceğiz sizleri. Kadınların doğada topladığı taşlar tescilli takılarla buluşturulup farklı tasarımlara dönüştürülüyor. İzliyoruz.
Bu da gri tonlarda. Bu da çok güzel.
Bir tane daha burada var.
Bu da çok güzel. Hem gri tonları hem de yeşilin koyu tonunu bir arada bulunduruyor.
Evet.
Çok güzel. Tamamen griden oluşuyor.
Hocam baksanıza.
Çok güzel.
Bu da çok güzel.
Şurası tamamen gri.
İşlersek falan çok güzel.
Çok güzel.
Taşlarımızı doğada aramaya kendimiz çıktık, topladık. Şu an Diyarbakır'a özgü olan, Diyarbakır'la özdeşleşen yeşil kalsedon taşımız var. Bu taşımızı da doğaya çıktığımız zaman kendimiz, diğer arkadaşlarımızla birlikte ellerimizle kendimiz topraktan çıkarıp atölyemize getiriyoruz. Atölyemizde kullanacağımız takı ve aksesuarlara göre damla, oval, farklı şekillerde işleyip takı ve aksesuarlarımızda kullanıyoruz. Şu anda bizim bu atölye ile taş atölyesiyle bir farkındalık yarattık ama Diyarbakır'ın geçmişten günümüze gelen asırlık sanatları var. Kuyumculuk sanatları. Bunlar Diyarbakır'ın kişnişi ve Diyarbakır'ın hasırı. Diyarbakır'ın kişnişi diğer kişnişlerden farklı bir teknikte yapılıyor. İşçilik aşamaları çok fazla ve hiç Diyarbakır'da günümüze kadar yapılmamış. Sadece kişniş, kolye, küpe, bilezik aynı şekilde kullanılmış ama biz Diyarbakır Olgunlaşma Enstitüsü'nde çalışan arkadaşlarımızla birlikte bunlara yeni bir tasarımla ve Diyarbakır'ın yeşil kalsedon taşıyla birleştirerek farklı doğanın büyüsüyle takının büyüsünü bir araya getirdik. Gerçekten çalışmalarımız şu an hiç karşılaşabileceğiniz takılar değil, çok farklı ürünler ortaya koyduk. Diyarbakır'ın hasırı da tamamen el işçiliğiyle tek tek tellerin birbirinden geçerek ve tek tek kaynak yapılarak bir araya gelen bir bileziğimiz. Bunu da gene yeşil kalsedon taşıyla bir araya getirerek farklı tasarımlar ortaya çıkardık.
Haber Ekspres gazetesindeyiz. Değerli izleyicilerimiz, İzmir'de bir sevgi krizi yaşanıyor. Bakalım Haber Ekspres bunu nasıl taşımış? Sevgisiz siyaset. Turgay Kılıç'ın haberi. Körfez kirliliği konusunda Büyükşehir Belediyesi'ni suçlayan CHP'li belediye başkanlarının hizmet değil, sadece bahane ürettiklerini ifade eden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, eski başkanlar hakkında şunları söyledi. Aziz Kocaoğlu'nu, Tunç Soyer'i, Cemil Tugay'ı bir İzmirli olarak sevmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi parti sözcüsü Deniz Yücel ise Dağ'ı riyakarlıkla suçlayarak sevsen ne olur, sevmesen ne olur? İzmirli'nin böyle yanar döner siyasetçiyle, takiyeciyle dün ak dediğine, bugün kara diyenle, yüze gülüp arkadan konuşanla hiç işi olmaz. İzmirli kimi seçeceğini, kime güveneceğini çok iyi bilir dedi. Evet, bu kriz daha da büyüyecek gibi görünüyor. Bizler de elbette ki söylenen, açıklananları sizlere aktaracağız. Efendim, İzmir'deyiz. Doğuştan 3 yerine 2 aort kapakçığı olan ve enfeksiyon nedeniyle bu kapakçıklardan birinde 9 milimetrelik delik oluşan 11 yaşındaki çocuk kalp zarından alınan parçanın deliğe yama yapılmasıyla sağlığına kavuştu. İzliyoruz.
Aynen. Nefes al, ver, devam.
Bilal, ciğerler açılmış, güzel olmuş. Bilal'in kalp kapağı artık 3 kapakçık haline getirildi. Normalde 3 olması gerekirken 2 tane kapakçığı var Bilal'in. Ve bu iki kapakçık olan hastalar enfeksiyona çok yatkın oluyorlar. Enfeksiyonun kalbe, kalbin iç duvarını oluşturan yapıya enfeksiyonun tutunması çok daha fazla görülüyor. Dolayısıyla Bilal'de bu durum vardı. Geçirilmiş bir gripal enfeksiyon olabilir, bir diş enfeksiyonu olabilir. Bunun akabinde kalp kapakçığını tutmuş bir enfeksiyon ve kalp kapakçığını çok hızlı bir süreçte deforme edip delik oluşmasına neden olmuş. Kalp kapakçığı delinmiş. Bu hastamızın kapakçığı iki kapakçık, yani iki tane kapak birbiriyle yapışmış durumdaydı. Fonksiyonel olan iki ayrı kapak şeklinde çalışıyordu. Birbirine yapışık olan o iki kapağı ortadan ayırarak fakat birbiriyle gerektiğinde kapanabilecek, fonksiyon görebilecek hale gelecek şekilde bir işlem yaptık. Gerekli yerlere sütürler, dikişler koyaraktan değişik tekniklerle 3 kapakçık haline getirdik. Bilal bugün şeylerine çalıştın mı, solunum egzersizlerine?
Evet hocam.
Toplar çıkıyor mu üçü de?
Evet hocam.
Tamam.
Daha rahat yürüyebiliyorum. Karnımdaki ağrılar geçti. Bu kadar.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce futbolcu olmak istiyorum.
Kardiyolojinin yaptığı o kontrol ekolarında normale geldikçe biz ilaçlarını
Evet, İz Gazete'nin manşetindeyiz. Eski kurşun fabrikasında tehlike büyüyor. Hava kurşun gibi ağır. İzmir'in Çernobil'i olarak bilinen ve radyoaktif atıklar, kurşun ve pek çok ağır metal içeren maddelerle gömülü Gaziemir'deki alanda soru işaretleri sürüyor. Denetimsiz, bilime aykırı şekilde kazma kürekle yapılan temizleme işlemi ve üstü açık damperli kamyonlarla taşınan tehlikeli atıklar endişeleri büyütüyor. Bölgedeki yurttaşlar tehlikenin göz ardı edilemeyecek kadar büyük olduğunu anlatıyor. Evet, İzmir'in Çernobil'i olarak da adlandırılıyor Gaziemir'deki Emrez Mahallesi. Tehlike ne yazık ki çözüme kavuşmadı. Her geçen gün daha da derinleşiyor. Bir diğer haberi sizlere aktaralım. Hemen gazetenin üst tarafında İzmir'de ÇEDES'e tepkiler büyüyor. ÇEDES projesi kapsamında Bornova'daki 99 okula din görevlileri atanması eğitimin laik yapısının zedelendiği gerekçesiyle Türkiye Halk Temsilcileri Meclisi ve Eğitim İş tarafından protesto edildi. Projenin pedagojik formasyonu olmayan kişilerle eğitim vermeyi içerdiği ve çocukların psikolojik gelişimine zarar verdiği belirtilerek derhal sonlandırılması talep edildi. Batuhan Kaya ile Semra İğtaç'ın sayfa 2'de yer alan haberi.
Efendim şimdi günün son görüntüsü için sizleri Eskişehir'e götüreceğiz. Kış aylarının gelmesiyle araç akülerinin problemler çıkartılabileceği ve beklenmedik anlarda yolda bırakılabileceğini anlattı Anıl Köse. Dinliyoruz kendisini.
En dikkat edilmesi gereken en önemli nokta kontrol. Biz burada ve Türkiye'nin her yerinde ücretsiz akü kontrolleri yapıyoruz. Kış aylarına girerken, malum şu an Kasım ayındayız. Eli kulağında kontrol ettirmek gerekiyor. Ki yarın vatandaş dağda bayırda olmadık bir yerde yolda kalmaması açısından aküleri yeni de olsa eski de olsa kontrol ettirmekte fayda var. Akü malumunuz kimyasal bir reaksiyonla enerji ürettiği için donma olabilir çok soğuklarda, araba çok fazla yattığı zaman boşalma olabilir. Kış aylarında çok da dışarılarda arabayı yatırmamak gerekiyor. O da bir etken akünün bitmesine. Fazla enerji kaybından dolayı özellikle biz bu sıkıntıyı tüplü LPG'li araçlarda yaşıyoruz. Onlarda 24 saat elektrik tüketimi olduğu için arabada yatmadıysa, yatıyorsa, kilometre yapmıyorsa aküde boşalma hatta bozulma oluyor. Dolayısıyla zaman zaman akünün kontrol edilmesi gerekiyor. Şarjları eksikse burada şarjı alıyoruz. Bozuksa yenisiyle değiştiriyoruz. Yolda kalmamak adına bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Garajda bekleyen arabalarda çok büyük bir sıkıntımız yok. Dışarıda bekleyen yatan arabalarda sıkıntı malum, insanı bile 5 derece, 10 derece yahut eksilerde bir soğukta bıraktığınız zaman ne oluyor? Hasta oluyor, donma tehlikesi geçiriyor. Araba içinde de aynısı geçerli. Dikkat edilmesi gereken nokta şu: mümkünse vatandaş elinden geliyorsa eksi kutup başını sökecek arabasını kışın yatıracağı vakit. Bu benim bahsettiğim var, birçok vatandaş var arabasını 3 ay 4 ay yatıran. Yaşı müsait değil, bilmiyor, ihtiyacı yok vesaire. Kutup başının birini sökecek. Bineceği zaman geri kutup başını bağlayacak. Araba binseniz de binmeseniz de mesela tüplü araç 24 saat akım çekiyor. Tüpün beyni var. Elektronik beyni var. Sürekli aküden enerji kullanıyor gibi düşünün. Aracın şarjında da bir
Değerli izleyicilerimiz, hepinize güzel bir gün diliyorum. Pazartesi günü yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla ve haberle kalın.